Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet, yarın İzmir programımızda tekrar sizlerle beraberim. on üç Şubat Cuma İzmir yarış programımızda. Evet, İzmir'de yine altı koşulu bir program var. Bugün İzmir'de maalesef bankodan yattık. beşinci koşuda da zaten üç nolu safkanı önermiştik. Orada da sürpriz bitti. Son koşuda dört ismimiz var. iki tane sürpriz adayımız var. Ee, yani beşte kaldık gibi diyebiliriz sevgili dostlar. Evet, Antalya'da ikinci koşuda dört nolu safkan e, Ahmet Çelik'le koşuyu kazandı. Altı ganyanın ilk ayağında sekiz nolu safkan geldi maalesef. Orada yoktu. Bakalım ikinci altılı ganyanımızda nasıl e, bir sonuçta ayrılacağız. Hep beraber görelim. Evet, İzmir'e geçelim. İzmir'de de yine güzel zevkli koşular bizleri bekliyor sevgili dostlar. İzmir bu aralar hem yağmurlu, pistler sulu. Bakalım yarın e, saha nasıl olacak? E, hep beraber yarışları izleyip göreceğiz. Evet, saatlerimiz on dokuzu gösterdiğinde altılı ganyanımızın startı handikap yirmi bir ile açılışı yapacağız. dört ve Kore Araplar iki bin yüz metre kum on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ilk tercih edeceğimiz isim tabii ki Holigan. Geçen koşusunda bizi maalesef yatırmıştı. E, Holigan'ı ben yazmamıştım sevgili dostlar. E, koşuyu da kazanmasını bilmişti. Yarın benim ilk tercihli ismim oldu Holigan, Ali Metti Altın'la. İkinci atım Altınoğlu Safkan, Aslan Kılıcı Özcan Yıldırım eşliğinde ilk defa deklere görüyoruz. İlk koşmasını bekliyoruz. E, tabii ki eski günlerini aratacak şekilde bu aralar ilerliyor ama yarın iyi bir koşu gelecektir. Altınoğlu Aslan Kılıcı ikinci tercihimiz. Sonra Yeninoğlu Safkan, Çeşme Kalesi Nevzat Avcı eşliğinde o da yaptığı son İzmir'de handikap on yedi iki bin metre başarılı olsa Köycü Bey'i geri planda bırakarak koşuyu kazanmasını bilmişti. Yeninoğlu Çeşme Kalesi diyeceğiz. Sonradan on nolu Şifne Efesi kurgumuzda Onur Atmaca ile bomba sikletinde ilerleyen yaşına rağmen mutlaka kurgularda olsun ve de sekiz nolu Kazancı yaptığı son koşusunu kazanarak kendini bulan ve hatta tatlı sürprizleri imza atmıştı. E, o koşuda da Kazancı ve Şifne Efesi ikisi de ikili yapmışlardı. Yani burada Kazancı'ya da bir parantez açarak Murat Keçi ile kurgumuza yazmak doğru olacağını düşünüyorum. iki, altı, yedi, on ve sekiz altılı ganyanımızın ilk ayağında yer vereceğim isimler. Evet, geçelim ikinci koşuya. Kısa vade handikap yirmi iki, dört ve Kore İngilizler bin altı yüz kum, altı safkan yer alacak. Evet, burada da yani tabii ki bir nolu safkan Vedat Abiş, pardon Nevzat Avcı eşliğinde yani ön planda tuttuğum isim, yani bu ikinciliklerine, üçüncülüklerine son verecek kaliteye sahip ama burada tabii ki üç nolu safkan Mustafa e, Çiçek'le ve de dört nolu Safkan Muhammed Mirbilgin'le mutlaka kurgularda yazalım. Ama burada atlamayacağımız bir isim daha var. O da Sinan Akşın eşliğinde, atı da iyi tanıyor. elli bir buçuk kiloyla Volpi'den ters bir yarış gelebilir. Çok çok dikkat diyeceğim. Buraya da kalabalık tuttum. Sürpriz beklentim var. bir, dört, üç, altı şeklindedir ikinci koşudaki sıralamam. Evet, üçüncü koşu handikap on beş. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum, beş safkan yaralı dörtlü ganyanımızda bu koşuyla başlamış olacak. Evet, üç nolu safkan burada e, Nevzat Avcı eşliğinde e, yarış e, kısa bin dört yüz metre mesafede koşacak. Bursa'dan da tanıdığımız Antalya'da bin dört yüz metre ıslak pistteki e, mücadelesi de iyiydi aslında. Yani Nevzat Avcı ile çıkıp liderliği aldığı takdirde yakalanmayabilir. Tabii ki burada iki olsun, dört nolu Jean Paul olsun, bir nolu Önder Bey'im olsun. Onlar da süratli isimler. Ama ben üç nolu safkanın liderliğini alıp bir solukta bitirebilir. İlk tercihim oldu. İkinci atım iki nolu safkan Gökhan Gökçe ile, o da yaptığı son koşusunu kazanma başarısı gösterdi. Zaten kendi safkanları boyuna da olsa Önder Bey'imi geçmesini bilmişti. Değerlendireceğiz. Ee, tabii ki bir nolu Önder Bey'im ve de dört nolu Jean Paul diyeceğiz. Onur Atmaca'yla birazcık sıkıntılı. Çünkü birbirlerini geçme potansiyeli olan isimlerin bir arada olduğunu görüyorum. Yani beş nolu safkana şans vermedim. üç, iki, bir ve dört olarak değerlendirdim. Üçüncü koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu. Evet, dördüncü koşu satış bir. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz kum. altı isim yer alacak. Tabii ki beşli altı nolu safkanlar ekürü üç, üçlü ganyanımızda bu koşuyla başlamış olacak. Evet, İlhami A geçen yaptığı koşusunda biliyorsun bin altı yüz metre e, kumda nemli pistte, hatta ıslak pistte Ali Metti Altın eşliğinde çıktı, liderliği aldı ve de sonuna kadar direndi. Tolper e, buna yaklaştı, boyuna kadar indi ama e, İlhami A e, dirençli kalarak koşuyu kazandı. iki nolu safkan yine benim ilk tercihim oldu. Yanına bir isim önereceğim. O da kim? dört nolu safkan Muhammed Mir Bilgin eşliğinde bu iki ismin mücadelesi bence birinciliği belirleyeceğini düşünüyorum. iki ve dört benim bu koşu için sıralamam bu şekilde oluştu dördüncü koşuda. Evet, geçelim beşinci koşu şartlı dört bir koşu. Dişilere mahsus dört yaşlı Arapların bin altı yüz kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Evet, beş isim yer alıyor. Evet, burada bankomuz olacak. O da yaptığı son iki koşusunda çok başarılıydı. Ee, şimdi baktığımız zaman yarışta ona e, görüyor, e, görünüyor gibi geldi bana. Tabii ki Ömer Faruk Özen eşliğinde bomba sikletinde zaten ikide iki yaptılar. Çıkıp liderliği alıp ve de koşuyu ben yine galip geleceğini düşünüyorum. dört nolu Esengür Ömer Faruk Özen'le benim banko adayımdır beşinci koşuda.
Evet, iki ve bir nolu safkanları sizlere burada ikili bahis deneyecek arkadaşlar için önerim olacak. dört nolu Esengül, Ömer Faruk Özen'le bir de kazanmasını bekliyorum. Üçüncü birinciliğine yakın olduğunu düşünüyorum. Bankomdur. Evet, geçelim altıncı ve son koşu, şartlı dört dişilere mahsus bir koşu. dört ve Kore İngilizler iki bin metre kum on bir safkan yer alıyor. Evet, burada da sıralamamızın ilki, yani burada baktığım zaman sanki iki isim burada sırıtıyor. İki isim yani ön planda ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar için önerim. Tabii ki Miss Ecdat, vazgeçemediğim bir isim. Hem takip ismim hem yeri geldi banko olarak attım. Ali Metti Altın'la yine önlerde önereceğim. Miss Ecdat benim ilk tercihim. İkinci atımda tabii ki üç nolu e, Victor'u Marshall diyeceğiz. Muhammed Birbigin'le. Yani bir ve üç, yani ufak bütçe oynayacak arkadaşlar bu iki isimle geçebilir. Ama ben burayı birazcık kalabalık tuttum. Büyük oynayacak, büyük bütçe oynayacak arkadaşlar için sürprize müsait olarak değerlendirdim. Yeninoğlu Rüzgar Karaca, Özcan Yıldırım'la, Altınoğlu Safkan Marion, Onur Yıldız'la, İkinoğlu Safkan Eren Yavuz'la çok dikkat edelim sevgili dostlar ve de dokuz nolu Peloş My Love Mustafa Çiçek'le burada bir sürpriz gerçekleştirebilir. üç bir benim bir üç yani ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar için önerimdir. Ama büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar için sıralamamız yedi, altı, iki ve dokuz şeklinde oluştu son koşu için İzmir'de. Evet arkadaşlar, İzmir kurgum da bu şekildeydi. Tüm yarışseverlere bol şanslar dileklerimi gönderiyorum. Tabii ki önceliğimiz Antalya olacak. Akabinde de İzmir'de güzel bir neticeyle ayrılmak umuduyla tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.